Merhaba DijitaL EkraN T V takipçileri, yeni bir neydi bu? Kamyoncu iki. <laughs> Devam ediyoruz. Acayip yorgunum. İnanın acayip yorgunum. Şu bacaklarım şu diyor, göstermeye çalışıyorum. Kamera yok ki arkadaş, neyi gösteriyorsun? Bacaklarım, ayaklarım öyle bir ağrıyor ki. Bu uyluk kemiğinin arka tarafındaki kaslara ne deniyor bilmiyorum. Ama ölüyorum. Hani böyle hiç e, top oynamazsınız da birden top oynarsınız ya, adım atamazsınız. Aynen o haldeyim işte. Fakat dedim bir bölüm çekeyim, şunu halledelim. E, bu arada bir tane yeni yer e, hakkı kazanmışım. Bir yer seç, oradan <clears throat> devam et hacı diyor bana. İyi tamam. Onu bir yapalım. Onu bir halledelim. Hmm. Nereyi yaptık? Avustralya'yı yaptık. Ee, burası Kanada. Kanada'yı yaptık. Ee, Bangladeş'te devam edelim o zaman. Ondan sonra da Güney Amerika'ya geçeriz. Gerçi Güney Amerika'nın yolları dağlık mağlıktır lan. Dur dur dur. Buradan Bangladeş'e geçelim. Değil mi? Öyle yapalım. Tamam. Evet. Yes. Yes dedim. Vallahi yes dedim lan. Ah. Ha birinci de anlamadın. Allah Allah. Seni Truck Simulator seni. Ya yayın programı yapacağım. <clears throat> Fakat YouTube'un böyle bir durumu varmış. Ben hiç bilmiyordum bunu. Yeni mi çıktı bilmiyorum ama e, yayın programı yapabilmek için, zamanlamalı videoları yapabilmek için bir ne derler o partnerlik ayarlaman gerekiyormuş. Ne götürüyoruz abi? Motor götürüyoruz. Götürelim. Turistiz. E, partnerlik yapmak gerekiyormuş. Ben de e, uzun zamandır Quiz Group'la çalışıyordum. Yani daha doğrusu Dijital Ekran kanalında Quiz Group'la çalışıyordum. Fakat yani oha lan. Dur. Ses fazla. Heh. Ee, ne diyordum? Heh. Quiz Group'la çalışıyordum. Ya hoşlanmamaya başladım Quiz Group'tan. Ee, ödeme tarihlerini değiştiriyor. Kafasına göre bir şeyler yapıyor. Yazdıklarını anlamıyorum. Bu arada M'ye basalım, bir harita göreyim. Dur lan dur lan dur. Abiler kamyon durmuyor. Bildiğiniz durmuyor. Sola döneceğim. Dümdüz kaptıracağım. Şunu da mouse ayarını bir yapabilsem var ya. Lan burası da mı soldan? Soldan akıyor.
Şöyle mi orijinal görüntüsü? Neyse. Ee, yeni bir partner iş ortağı arıyorum. YouTube için iş ortağı. Bana böyle e, yapabileceğiniz bir öneri var mı? Abi şu iyidir, abi bu iyidir gibilerinden. Ama bana böyle e, partnerliğin web sitesinden kopyalayıp partnerliğin kendi sözleriyle anlatmayın. Bana sizin sözlerinizle anlatın. Şu olayı iyidir, şu kötüdür. İşte şuraya ödeme yapar, buraya ödeme yapmaz. Bankaya havalede şu kadar e, oranda keser. Bana bu tür bilgileri verirseniz bir partnerlik konusunda gerçekten çok... Heh, tamam. Memnun kalırım. Dur yavrum dur. Tır geçiyor. Durmuyor. Tır durmuyor. Gerçekten çok iyi olur benim için. Ya şu an hangi partner şirketiyle çalışacağımı hiç bilmiyorum. Ben ilk defa başladığımda Quiz'le başlamıştım. Dediğim gibi ya WebMoney'e şey yapıyor. WebMoney'de arkadaş bir Türkçe bir İngilizce on milyon tane prosedürü var, bir şeyi var. Dur lan dur oğlum, tank ulan kamyon durmuyor. Neydi lan bunun motor freni? Lan devam et işte, benim yabancı değil manyak. Yol mu veriyorsun? Ver hadi. Ha böyle bir uzun araç selektör yapıcısıyla beraber de geçtiğim bir iş vardı ama o hangisindeydi acaba? Hangi yerdeydi? Valla ne kadar güzel olur bana şöyle kendi sözlerinizle anlatacağınız. Ee, Mediacraft var galiba. Benim aklımdakilerden birisi o. Aklımda kalmış. Mediacraft iyi diyorlar. Bilmiyorum. İyi midir? Böyle Gici mi Wiki mi ne öyle bir yer varmış. Onu da çok önermiyorlar. Böyle Vivi gibi. Vigi, Civi. Öyle dört harflik, beş harflik bir yer var. Orayı çok önermiyorlar artık. Biraz baktım da ya şirketler böyle kendi anlatımlarıyla anlatmışlar. Arkadaş bir dünya laf salatası yapıyorlar var ya. Arkadaş anlayacağımız dilde yazın şunu. Hani şuraya ödeme yaparız, buraya ödeme yaparız, şununla çalışıyoruz, bankaya ödemede şunu kesiyoruz. Bana bu tür şeylerle anlatsanız ya. Yok bilmem kaçıncı kanun gereğince. Arkadaş vallahi okumaktan sıkılıyorum bir süre sonra ya. Zaten hani okumayı sevmem. Of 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 of. Abi vurmadığım kamyon kalmadı lan. Şuradan kaptırabilir miyim acaba? Şöyle bir dışarıdan mı takılalım ya bir süre? Arkadaş çaktığımda yerinde kalıyor ya.
Aa, bisikletmiş lan. Herhalde sağdan devam edeceğim. Şurası mı la? Hacı abi burası mı ya? Heh, enter. Ee, vallahi çarpa çarpa geldim, bilmiyorum. Heh. Yani damajım vardır muhakkak. Ağzına ağzına damajı çakmışımdır. Evet. Tamam, alayım. Ha, he, he, ver. Ver, vallahi ver. Neymiş bu, ne yapıyorum? Şuradan, oha, yola bak. Bak, bu yolu bir denerim. Bu yolu bir deneyeceğiz. Bu yola bir bakalım. Bu yolu bir test edelim. Heh. La oğlum, bir normal sağ şeritli bir şeyimiz yok mu abi? Güzel yapmışlar ha ormanı. Zamanına göre. Jipek mi pek? Ee, Star Star Citizen diye bir Star Citizen nasıl okunur lan? Star Star Citizen diye okunur herhalde. Bir oyun artık hayatımıza girecek. Şeye benziyor. No Man's Sky'a benziyor ama şimdi No Man's Sky biliyorsunuz keşif üzerine. Tamamen keşif üzerine bir oyun. Hani bir iki çatışma falan muhabbeti var da bu Star, oo, yol orada. Star Citizen daha çok çatışmaya yönelikmiş. Gördüğüm kadarıyla. Şöyle bir elli dakikalık bir videosuna baktım. Abi bilmiyorum, hani çok güzel duruyor ama bazı sıkıntılar var gibi geliyor bana. Hani nasıl anlatsam bilemiyorum. İçim içime sığmıyor. Öyle bir durumdayım. Hani nasıl bir, sanki böyle bir şeyler eksik oyunda. Gerçekten. Bir de bayağı bir gecikmeliymiş herhalde oyun ya. Onu bunu bilmem arkadaş. No Man's Sky yani bambaşka bir boyuta taşıdı oyun olayını. Yani görsel olarak konuşmuyorum. Samimi söylüyorum, görsel olarak konuşmuyorum. Şimdi öyle bir oyun, tamam. Güzel yapmışlar. İşte Minecraft gibi harita sen gittikçe oluşuyor falan. Güzel. Bence güzeldi o olayı.
Şuradan yavaş dönelim de. Vay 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 vay. Ne oluyor lan, toprak mı kayıyor? Güzel yollar ha. Neresi burası lan? Of! Alet dönmedi hacı abi. Onun ışıkları da var. Oo, gece ışığı. Neredenmiş acaba? Hiç gece işi almadık ki arkadaş. Haydi bakalım. Oha! Ya ben vurmadım. O orada duruyordu. O zaman ben vurmuş oluyorum. <laughs> Neyin tartışmasını yapıyorum ben? O bana vurdu. İlk o başlattı. Oy. Ele yorgunum, ele yorgunum. Var ya. Ölüyorum lan, ölüyorum yorgunluktan. Hacı abi bir yürü ya. Ben haritaya bir bakayım. Burada bir yol ayrımı var. Ha, ben sol sağ, soldan devam edeceğim. Bu bayağı da yolum var lan. Yardır oğlum yardır. Yol çok. İçimdeki trafik canavarına sesleniyorum. Çık dışarı. Çık ve bu olaya müdahil ol. Olmuyor böyle. Yardır koçum bakalım. Kamyonu devirecek miyiz acaba? Var mı lan gelen? Virajlarda, böyle dönüşlerde kesinlikle araç sollamayınız. Çünkü karşı yönden gelmekte olacak olan aracı göremeyeceksinizdir. Bu da kazaya davetiye çıkarır. Yol dostunuz ben bunu size söylemek isterim. Yapmayın. Emniyet kemerinizi takın. Ama takın yani. Aması yok. Ama yok. Ben şuradan böyle bir kaptırsam olur değil mi lan? Gelen giden de yok. Abi mouse çok yavaş ya. Döner mi acaba la bu hızla? Vallahi bir sarsıldık. Allah Allah. Of. Of of of. Lan tamam ayrılın ayrıl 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 tamam. Box. Devam. Ama alet durdu.
Ya o da durmuş yolumun üzerinde arkadaş. Görmüyor musun, arkadan bağıra bağıra geliyorum. Yani o olay çok canımı sıktı. Bu planlama yapamıyorum. En azından Minecraft videolarını böyle bir kesin olarak haftada iki bölüm atacağıma göre onları bir yayın planına koyardım. Mesela bunu seri halde çekerdim. Şöyle bir kaç bölüm çek... on yedi lan. Heh. Kaç bölüm çekeceksem artık. yedi, sekiz, on artık. Bir çekerdim. Yayına koyardım planına. Vallahi öyle hayal ediyordum ya. Bir yandan da şeyi atardım. Zaten tutmadı, sevilmedi nedense. Şey, Subnautica. Bilmiyorum, hani sevilen bir oyun diye şey yaptım ama siz de çok öyle şey yapmadınız. Yani. O yüzden şu an sekiz bölümde, zaten sekiz bölüm oynamıştım. Ya ona ben şöyle şey yapacaktım. O dağı, dağın içini zaten oydum mu bilmiyorum. beşinci bölümde oymuş olmam gerekiyor. Ee, o dağın içine böyle odacıklar falan yapmıştım. Üs haline getirecektim öyle. İşte size ait odalar olacaktı. Tabela koyup işte bilmem ne, albay bilmem kim, yarbay bilmem kim, öyle öyle rütbeli rütbeli şeyler yapacaktım. Böyle güzel bir şey olacaktı ama bilmiyorum, sevilmedi. yirmi civarında bir izlenmesi var. sekizinci bölümde hadi, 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 dur gelme. Oy baban gemine. Oğlum ben şunun motor frenine falan bir bakayım ya. Bir saniye millet. Vallahi bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Parking brake, motor brake. Ya B ya ama. B mi? Oy baba. Anlaşıldı. Bununla mouse'la çok şey yapamayacağım. Bari kontrolleri şu sağ taraftaki rakamları alayım da. Oğlum ne yapıyorsun ya? Frene basıyorsun ya. Oğlum ben yanlış yere mi gidiyorum lan? Oğlum bu adam yanlış yola gidiyor. Yo, ey. Vallahi iyi. Buna niye zoom yapamıyoruz? Give up var orada. Vazgeç var. Ulan. Vazgeçecek bir millet miyiz lan biz? He? Ağzına kırdım. Biz yüzde doksan hasarlı tırı yokuş yukarı çıkarmış adamız be. Ey maşallah. Sen ne konuşuyorsun oğlum? Çekil lan önümden. Ne güzel ayarları da mouse'a vermiştim ya. Mouse'suz oynayacağız şimdi.
Ölüyorum lan. Ölüyorum yorgunluktan. Of lan of. Of. Vallahi hiç enerjim yok ya. Hiç enerjim yok. YouTubers Life'ın resmi Türkçesi çıkmış galiba. Yani resmi Türkçe dil desteği. Heh. Olacakmış. Vallahi o oyunu çözemedim ben ya. Hani bir iki kişiden izledim de. Yani çözemedim derken oyunun manası şeyi, konusu belli. E, fakat hani videoyu hazırlıyorsun, ondan sonra bu video editleme programına koyuyorsun, kafasına göre bir ok işaretleri falan çıkarıyor ya. Sonra tam böyle istediğin gibi yapamıyorsun, çıkmıyor. Enteresan bir şeymiş. Bilmiyorum, hani çok da ilgimi çekmedi. Yalan söylemeyeyim. Yürü lan acık. Harbiden bilmiyorum yani, çok çekmedi beni o oyun. Aha. Sağ, sağa döneceğim değil mi? Ha. Sağa. Dön. Belki bunu beş bölüm yaparız. Ee, bir beş bölümde E T S yaparız. Türkiye haritasıyla. Nasıl olur? Bir de ben E T sağdan gideceğim. Bir de ben E T S'yi e, kısa mesafeli işler almak istiyorum. Hani dümdüz yolda sürekli W'ye basarak hani bir süre sonra e, sıkar izleyeni. Tamam, canlı yayınlarda gidiyor da YouTube'da aa, kaza alanında. YouTube'da çok gideceğini düşünmüyorum. O yüzden kısa mesafe alıp hani araya yük alma, yok yük bırakma gibi aktiviteleri falan eklemek istiyorum. Öyle bir niyetim var. Bak şu an kafama yattı ha. Bunu böyle bir beş bölüm yapıp beş bölümde o E T S, hani E T S tutarsa devam ederiz hesabı.
Sen ne yapıyorsun? Şimdi bir dakika, bir dakika. Bunu buradan iki bölüm attık değil mi? Şey yapalım. Travel diyelim. Bangladeş'e geçelim. Bangladeş'e geçemiyorum. Alo. Hannah Montana'ya gideceğiz o zaman. Hannah. Yok pardon. Kanada'ya gidiyorum. Tamam. Oradan bir Kanada yapalım. Bir serinleyelim. Bir soğuk olsun. Bir buz yolu kamyoncuları yapalım ya. Severdim ben onu aslında. Discovery'de izlerdim. Hı. Oo. Oo. Wow, buradan alıyoruz. Buraya kadar götürüyoruz. Öyle mi? Hadi götürüverelim. Ano. What time is it? Kaç ulan o? Kaç dakika diyor lan o? Miye. Tamam. Sağdan çıkacağım. Korkarım. Of, arabalar hep buz tutmuş. Hı, evet doğru, sağdan çıkacağım. Kır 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 kır. Sonra sola döneceğim. Yanlış hatırlamıyorsam. İnşallah bu da <laughs> kaymıyordur. Kesin kayıyordur. Oo, sağdan. Abi bana böyle sürprizler yapıyorsunuz. Müdür. Şşt, Sadık abi. Şşt. Ne yaptın? Dün gece rampada görmüşler seni. Dağıtmışsın şanzımanı, freni. <laughs> Hayat dikenli bir hay... Neydi lan? Yok. Sevenlerde mi? Damlaya damlaya. Acayip bir şey. Öyle. <laughs> Bir türlü şeyi tutturamadık lan. Hani ritmi yakalayamadık bir türlü. Baktım ilkinden ritim çıkmayacak dedim. İkinciye bir gideyim ben. Oradan da çıkış yok. Dayı, dayı çok hızlı geliyorum. Zamanında E T S mi vardı be? Sağdan, sonuncudan sol yapacaktım. Gerçi fark etmez. Ama ha yani. Evet. Sağ, sol, sağ. Tamam. Sağ, sol, sağ.
Hala buradayım, hala buradayım. Düşünüyorum ya, böyle videolarda size ara ara şey yapmak istiyorum, böyle anlatmak istiyorum. Aklımdakileri, aklımdakileri sözlere döküp sizinle paylaşmak istiyorum. Dur. Abo, abo, sen şimdi gidiyorsun. Şöyle sağdan sağdan devam et. Heh, çıkma. Bu büs simülatör de arkadaş. Ya o Türkçe yamata, Türkçe yamata. Türkçe yamasıyla alakalı herhalde. Görevleri tam olarak yani çözemiyorum ya. Şu an kaç bölüm yaptık biz ondan? Büsten yedi. yedi miydi altı mıydı lan? Neyse bir bakalım. Ona göre ben ona bir program yapayım. Kaça kadar devam edeceğime dair. Böyle bir kafada oluşturayım. Niyetim bir gün arayla sürekli bölüm atmak. Fakat e, bölüm araları uzar gibi geliyor o zaman bana. Şimdi Minecraft var. Haftada iki gelecek. Ee, bu var. Sonra No Man's Sky var. O beş bölümden çok gitmeyecek. Belli yani. Onun gidişatı beş bölümün üzerine çıkamayız onda. Ee, bir simülatör var. beş tane oyun var abi. Her gün de video atmak istemiyorum. Öyle çok böyle hani tutulan bir kanal değil. O yüzden böyle biraz aralı yapmak istiyorum. Fakat işte bir gün arayla yapmaya kalksam beş oyun dokuz günde on günde bir devir daimini bitirecek, sirkülasyonunu bitirecek. Öyle olsun istemiyorum. Haftaya göre ayarlamaya çalışıyorum. Çarşamba, cumartesi Minecraft yapsam, ee, pazar günü Bir oyun daha atsam, öyle bir şey yapsam diye düşünüyorum. Minecraft kafadan izlenecek. O belli. Onu seviyorsunuz. Onu biliyorum. Zaten havaalanı serisi haftada iki haftada ikiye çıkardım. Ee, bakalım nasıl bir tepki olacak sizden haftada iki videoya Minecraft'la alakalı. Vallahi bilmem. Ee, Chaos Lea söyledi. Yorumlara bakın. Chaos Lea söyledi. Abi dedi haftada iki video at dedi. Bak dedi destek dedi nasıl yükselme oluyor. Millet dedi Minecraft bekliyor. Haftada ikiye çıkarsan abi dedi. Destek artacaktır ben eminim dedi. Samimi söylüyorum, okuyun yorumu. Direkt onun söylediği şekilde aktarıyorum ben size. Hani hedef gösteriyorum. Aha, orada yorumlardan birisinde. <laughs> Aman bu ne lan? Çökme tehlikesi var mı? Yok. İyi iyi, azıcık sarsılıyoruz ama olur o kadar. Bu, bu böyle iyi, böyle iyi. Azıcık, azıcık bir dışarıdan görelim ya, değil mi? Abi yolun neresi bana ait bilmiyorum ki. Kırkır sesleri bir süre sonra şey yapıyor değil mi? Hmm, nasıl diyeyim? Soğutuyor. Kır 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 sesleri. Acaba gerçekten bu aracın sesi bu mu? Nereden lan? Sol yapıp sağa döneceğim. Yo düz, tamam gördüm, helikopter çıkıyor oradan. Ben buradan... Yo. Nerede oğlum bu yol? Oo, arada yer var. Ha. Tamam. Haritayı büyütünce olay çözüldü. Baksana büyük harita. Ha, bayrağın altında la. Görünüyor. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Ne bu abi? yirmi yedi dakika mı? Oo güzel. Güzel. üç tur. üç sefer. Yarım saat içerisinde. Güzel güzel. Hoş. Yani sıkmadan bitirmek istiyorum.
Tamam. Şöyle bir ayaklarımı uzatıp yatacağım. Bildiğiniz yatacağım. Sihirbazlar çetesini açacağım. Onu izleyeceğim vallahi. Niye ayrıca Türkçe'ye çevirince ismi değişir bu filmlerin ya? Now you see me, şimdi beni görüyorsun diye filmi Sihirbazlar Çetesi diye çevirmişler. Bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Bakıyorum yirmi yedi, o ne ya? Kaç o ya? Bu oyundaki bu sıkıntı nedir arkadaş? Vallahi bilmiyorum ama bir bölümü sonlandıralım bakalım. Evet abi yirmi sekiz. yirmi sekiz diye görüyorum. O zaman bölümün sonuna gelelim. Ha, şunu da bir görelim. Neymiş? Ha, Montana açıldı. Bangladeş açıldı. Güzel, tamam. Artık yeni yeni bölümlerde artık yeni yolları tek tek deneyeceğiz. Böylece beş bölümü halletmiş oluruz. Beğeni ve yorum desteği bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.